Ve hepinize merhaba.
Bu gece avcısı başka bir yılan balığına saldırdı.
Bugün her zamanki gibi video çekiyoruz.
Bir çizgi
Bugün
dişleriyle onu resmen ikiye bölüyor.
Minecraft'ta
Kurban hala
çok güzel bir yapı yapabilirim.
hayati organlarının tamamı.
Ama videodan önce düşünmem lazımdı ne yapıp yapmayacağımızı. Belki yanlış olabiliriz yani. Geç. Ben azıcık oynamıştım. Bundan kırsam diken çıkıyor. Bunda böyleymiş gibi değil mi?
Son hikayesinde annesi.
Hortum. Alev.
Ne oldu anneciğim?
Bundan da
Şu tepsini al oradan Emre.
böyle arkadaşlar.
Ya vallahi billahi hangine yetişeceğim ya?
Bunda ışınlanabiliyoruz. Artı böyle yapınca lazer parlatıyor. Böyle yapınca bir saniye oluşmadı.
Şimdi Lanka
Bakın böyle. Bir de böyle.
Emre tepsini oradan al dedi.
Arkadaşlar bir saniye. Sizi bir saniye bekleteceğim.
Bunu bitir.
Bakayım,
Ah be annem ya.
Bu denizcinin yazılı.
Devam ki. Bugün konumuz bu değil.
Okyanusun başka bir köşesinde bir ahtapot av avcısı öğrenmek üzere.
İsmini gece gündüz iksiri yaptım ama ismi o değil. İngilizceydi.
Hem de zor bir yolda.
<coughs> Şimdi ne yapacağız?
Odada yesin.
Söyleyeyim mi?
Benim işim var mutfakta.
Evet.
Sonsuza dek.
Söylüyorum.
Muhteşem bir başlangıç için E F S ile tam da hayalin
Söylüyor.
Araç ve iş yeri almak isteyenler önce eminim ev, araç ve iş yeri almanın en kolay yolu.
Söylüyorum. Söyleyeyim mi? Şu an bir düşünüyorum ne yapsam diye.
Kızım, şimdi biz bu zeytinleri dalından toplayıp süsü veriyoruz. Ondan sonra aynı o gözlem rengindeki bu zeytinyağı gözlere veriyoruz.
Kahraman evi. Kahraman evi.
Şımartıyorsunuz beni. O zaman ben beş litre alayım. E, fakat ödemeyi nasıl? E, Ziraat Peyman yok kuzum. Ödemeyi link olarak telefonuna, zeytinyağını da adresi gönderiverelim.
Ses geliyorsa özür. Her zamanki gibi T V açık. Sahte elmasla gerçek elmas alıyoruz.
Alana da.
Silipi nerede ıslak mendil anne?
Bu sahte olan.
En yenisi Sinan T.
Öte silipi nerede?
Şimdi
Yaşamazsınız. Bankaların size özel sunduğu ön onaylı
bak buradan şöyle, şöyle buradan şöyle, ama asıl yeri burası olmayacak.
çoklu başvuru tek adımda ulaşırsınız. Hangi krediyi indirin? Fırsatlarını
Başka bir yer olacak.
Senin de ilanın televizyonda yayınlansın. Üstelik ilan vermek altmış güne kadar ücretsiz. Arabam nokta com.
Arabam nokta com.
Biz farklıyız. İlgimizi arıyor, kaybolmayı seviyoruz.
Ya
Yarınlardan korkmuyoruz. Koltukta bileklemeyi kabul etmiyoruz.
Allah'tan hepsini doğru şekilde yapmışım.
Kullananlarız.
Şimdi
Hoş geldin.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, dört, dört. Burasını yapacağız.
Tatiliniz nasıl geçti? Bu ihtiyacım var.
Ve sahteyle bakın hiçbir şey anlaşılmıyor. Işıkla anlaşılıyor mu bir saniye?
T L.
Anlaşılmıyor.
Bakacağını bildiğinde
Cidden anlaşılmıyor yani.
Karşılaştırır, yüzde elliye kadar tasarruf etmenizi sağlar. Trivago'nun gizli
Bunun gerçek yeri açıkçası burası, bu içerisi normal bir ev gibi.
Ve iş yeri almanın en kolay yolu.
Ama altı elmastan olacak.
Bunu yapan
Ve ne olacağını anladınız siz galiba.
Daha yetenek kişisel
Buraya oturulabiliyor mu la?
olabilirsin.
Ha, oturulmuyor. Peki bir şey deneyeceğim. Bilgisayara abimiz nerede? Burada. Zaten bir tanesi sığdı mı? Diğeri de sığar yani.
Sadece yarım litrelik boy
O oluyor, oluyor.
ya da aç bırakamadıkları için
Nasıl görünecek diye bir söyle de, de yapalım.
kendini yumuşakça
Of baba pir.
Ahtapot yanmıştır dedi Kaliforniya hayvanına rastlayıp. Kaliforniya Mantis karidesi.
Ok.
Bütün kuzenlerinin onu uyarması gerekirdi. Buradaki mantis karides değil. Karides gibi görünse de.
Değişik yapılar oluşabiliyor.
Karidesin diğer görünen gibi vücut konusunda bir harika.
Ama aynı zamanda savunma konusunda da müthiş.
T N T asası da.
Yaklaşık.
Bakın kendimizi uçurabiliyoruz.
Tek olduğunu düşün.
Bu bir, iki,
Büyük bir hata. Mantis yuvasına girdiğinde hemen koğuşa geçip
üç, sonra dört. Bu ne yapıyor bilmiyorum. Beş,
anında bir savaşçıya dönüşüyor.
altı, iyi oldu.
Bu şekilde durması ahtapotun geri çekilmesi için
Ve yedi, yedi ışınlanma. Bakın. Diğeri de böyle göstermiştim. Yine göstereyim. Kendime yaptım.
ahtapot dokuz beyninden hiçbirini kullanmıyor.
Bakın.
Ve mantis artık bıkıyor.
Meteor çarptı adamım.
Pençelerini çekiyor ve saldırıya geçiyor. Pençeleri ahtapota bir kurşun isabet ettirecek.
Ya biz nereden çıkıyoruz? Şuradan mıydı? Evet. Anlaşılması zor.
Ahtapot sersemliyor. Kimse ona pençelerinden bahsetmemişti.
Ben de anlayamıyorum mesela. Ne?
Bir yumruk daha neredeyse bir Afrika aslanının ezici çenesi kadar güçlü bir
Sen de kaldı. Arkadaşlar, aa, ben bir şey ekleyeceğim videolara.
Ahtapot geri çekiliyor. Ama mantis daha yeni başlıyor.
Bir şey ekleyeceğim. Tabii unutmadığım sürece o devam edecek.
Bu sefer hedefin tam merkezi, gözlerin tam ortası.
Oha lan. Böyle hiç zaman kaybetmeden kırıyor. Bu arada aa, ben tableti sıfırlamadım.
Mantis bir tur daha.
Ama Minecraft'ı bilerek silip yeniden yükledim.
Ancak ahtapot buna daha fazla dayanamıyor. Gerçek bir karides bulmak için yola çıkıyor.
Yani Minecraft hesabı gitti. Olsun ya.
Görkemli, ürkütücü bir son duruş ona bir canlıyı bir daha asla görünüşüne göre yargılamaması gerektiğini hatırlatıyor.
Hem böyle daha iyi oldu.
Ancak aldatıcı bir görünüşe sahip tek okyanus katili mantis değil.
Arkadaşlar yorumlara Ronaldo mu Messi mi yazın.
Öteki
Ben iki dakikaya geliyorum.
dikenli kalesini paramparça ediyor.
Devam ke adam. Adam.
Kurt yılan balığı yaklaşık iki metrelik yırtıcı bir güçtür. Ve evet,
Yemek yeme alanı. Aa, üst kat yemek yeme alanı olsun bence.
ama aslında o bir balıktır. Yengeçlere bayılan bir balık.
Acımasız dişleri yıllarca sert kabuklu avlarının hayatını ezip parçaladığı için
Altı tane kıyafetimiz olacak demek. Arkadaşlar. Ee, bu değildi. Burasıysa burasını iptal edeceğiz.
Yengeç için kabuslarının baş aktörüdür.
Ya da etmemize gerek yok. Bakın tam şurası bizim gireceğimiz alan olacak.
Kapan gibi çenesine ve korkunç suratına rağmen aslında biraz romantiktir.
Tam şurası yeter.
Sevgilisinin hedefi de bir kırmızılı kadın.
Şimdi fake'i seçeceğim. Fake alacağım daha doğrusu.
Kurt yılan balıkları sadık eşlerdir. Ve kız arkadaşı eve geri.
Bakın. Buradan atladım.
Bak Göktuğ, Göktuğ, Göktuğ dersine çok.
Küt. Arkadaşlar şimdi arkadaşlar bir şey diyeceğim.
Bak bak.
Bu saatinde
Arkadaşlar devam. Gereksiz bilgiler part bir.
Ona göre.
İkisi de sadık ebeveynler.
Bir tık şimdi azaltacağız.
İnlerinde yumurtadan çıkmak üzere olan belki on bin kadar yavrusu.
Hem de lav koy. Lavla atlayacağız şaka. Şakalandın dostum. Ya ben ne diyorum ya. Şakalandın dostumuz.
Yavrular ortaya çıktıkça inden dışarı.
Burası süper kahramanlarımızın olacağı bölge.
Doğuştan yırtıcılar. Şimdiden çok açlar. Plankton arıyorlar. Pek çok da balıklara yem olur.
Altı tane vardı.
Ancak bazıları komşularını korkutmaya devam ediyor.
Ama bir iki kişi aynı masada yemek yiyeceği için on altı tane falan eklememiz lazım.
Kurt yılan balığıyla biricik aşkına gelince onlar hayatlarının geri kalanını birlikte geçirecek.
Evet.
Bazen acımasız bir yırtıcı
Kimle konuşuyorsun lan?
Arkadaşlar şimdi
bazen olabilir.
Ha?
video çek.
Bu romantik
Ali Kaan'la mı?
Hayır, video çekiyorum.
Ha?
deniz yıldızına göre.
Video çekiyorum.
Ha?
Video çekiyorum.
Okyanustaki balıklara gelince
Şimdi arkadaşlar bir bakalım oluyor mu?
burada da balık var, şurada da balık var. otuz iki bin tür varken farklı görünmenin bazı avantajları olabilir.
Arkadaşlar çok ilginç. Kendi kendime konuşuyorum ya.
Ancak çılgın tasarımlar bir avcının yemek yemesine yardımcı olsa da hayatta kalmanın püf noktası bazen yemeğe bağlı olabilir.
Ah.
Oha ya la, yine altı tane oldu. Bir saniye, bir yukarı çıkalım.
Bu disk şeklindeki balık su altından daha çok uzaya aitmiş gibi görünüyor.
bir, iki, bir, iki, bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Ancak mola mola ya da güneş balığı okyanuslara yabancı değil. Bir kamyonet kadar büyüyünce istediğiniz yere gidebilirsiniz.
on iki tane lazım.
Mola mola gözde avı için zamanının çoğunu derinlere dalarak geçiriyor. Deniz anası.
Bunlar, bunlar da dokuz olacak. Bunlar da beraber.
Ama şu anda aklında yemek yok.
Değil mi? üç, altı, dokuz.
Bugün daha büyük bir sorunla uğraşmak için yüzeye çıktı. Özel nitelikte olan sorunlardan biri. Parazitler. Büyük yırtıcılar birçok farklı tür tarafından istilaya uğrayabiliyor. Ve yaklaşık kırk beleşçiyle dolaşan mola mola, geriye de yosun aramak zorunda.
üç, altı, dokuz, on iki tamamdır.
Bu yüzen yosun yatakları mavi balıklara ev sahipliği yapıyor.
Şimdi sandalye lazım.
Onlar bu sorunla seve seve ilgileniyor.
Bir saniye.
Sonuçta mola mola için dert olan şey, onlar için bedava yemek demek. Ama mola molaların bile bir randevuya ihtiyacı var. Önce sıraya girip biraz beklemeleri gerekiyor.
Ah. Oldu.
Ta ki beyaz suyuna yatana, aralarına kadar.
Arkadaşlar bir saniye.
Bu da yeni mercanların büyümesine yer açar.
Devam. Ha pardon. Ay ya sandalye koydum.
Özel avlanma becerileri ve sert kabuğu yetişkin bir şahin gagalı kaplumbağayı okyanustaki diğer yırtıcılardan koruyor.
Bir de tam ortada. Ha?
Bir
Niye biz çıkamadık oradan? Mecbur böyle olacak.
terk edilmiş balık ağları bu üzücü haberi bekliyor.
Ha? Ben neredeyim? Ha? Burada. Ne? Niye olmuyor lan? Ha, neden olmadığını anladım.
Okyanuslara giden en ölümcül yırtıcılar insanlar olabilirler.
Aa, neden olmadığını anladım.
Ama onlar bile yukarıdaki sahillerden gelen bu davetsiz misafirden korkuyor.
Böyle olsun. Tamam oldu. Aa.
Bantlı deniz kraitinin sudan bir miktar oksijen emen bir derisi vardır.
Pardon. Her yere zarar veriyorum.
Ancak hava almak için yüzeye çıkmadan önce avlanmak için sadece birkaç saati var. O ne çok hızlı ne de vahşi olan bir deniz yılanı. Ama garip bir şekilde bu her iki özelliğe de sahip olan bir avı avlıyor.
Bir saniye.
Ve bugün en sevdiği yiyecek olan o mağara canavarını bulmak için her kovuğu arıyor.
Ha. Ha.
Meşhur müren.
Bir de böyle. Herkesin yeme alanı, yemek yeme alanı. Ve orayı setlerle dolduracağız.
Müren balığının ısırığı dalgıçları bile parmaksız bırakmıştır.
Köydeki bir sandığa gideceğim.
Bu kraiti ikiye bölebilir.
Köyün sandığı. Köyün sandığı. Sanki büyük bir sandık da köyün sandığı diyorum. Ya da köyün sandığı da
Ama krait kendine özgü gizli bir silahla donatmış olarak geldi.
sandıklı ev.
Bir zehir.
Sandık.
Karamamba'nın zehrinden bile daha ölümcül bir zehir.
Arabalar. Hep bu özelliğim oraya götür. Bak sırf şey olmadığı için. Pardon. Hep.
Müren balığı vuruldu. Yılanın zehri onu felç ediyor.
Ya sandık lazım bana.
İşi bitirmek için harekete geçiyor.
Ya san... Ah, pardon.
Krait'in onu yutması biraz zor. Ama bunu başarıyor.
Azıcık daha boşalacak en azından.
Tıka basa doydu. Biraz bekleyecek, sonra onu sindirmek için kıyıya dönecek.
Oldu.
Sarı kenarlı müren balığı nihayet bir dengiyle karşılaştı.
Elmas ev.
Ve yüzlerce kilometre ötede bir ahtapot da eski bir düşmanıyla yüzleşmek üzere.
Bir Green Goblin alam. Bu değil mi?
Birçok yırtıcı hayvan karşısında kemiksiz, yumuşak bir et parçası olmak kolay bir hayat değil.
Bir de bu.
Ancak bu, bir ahtapotun kendini beslemek için ortalıkta dolaşmasına engel de değil.
Green F maf mafya.
Okyanus ona birçok avlanma alanı sunuyor.
Onun altı yok mu lan?
Kalın katmanlı mercan resifleri ve bu besin açısından zengin yosun.
Bir saniye, onun ismi Elmas.
Ama bugün ahtapot yanlış zamanda doğru yerde. Yerel bir çeteyle karşılaştı. iki metreye ulaşan uzunlukta ve yüz kilogramın üzerinde kürklü foklar.
Bir saniye.
Onlar öyle ahtapotlara bayılır.
Böyle.
Ahtapot hızla saklanmaya çalışıyor.
Lan. Set gitti Allah ya.
Genellikle en iyi seçeneği kamuflaj.
Oh, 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 oh.
Buradaki fok öyle sıradan bir avcı değil. Ortamı siyah beyaz bile görebiliyor. Çok düşünmeden
Mesela Light Helmet. Bu tam set olacaktır.
onun yanına gelmesi sadece an meselesi.
Melek şeyinden.
Ahtapotun hortumları onların kaba gücüne asla dokunamaz.
Ay topaz. Mecbur topaz, başka bir şey yok ki. Hop ko hop hop ikilik. Hop goblinimiz. Her neyse.
Ahtapotun elindeki numaralar sonunda tükeniyor.
Seti bir koyamıyor.
İşkenceyle öldürülüyor. Mafya usulü.
Şüpheli.
Suyun bu kısmını foklar yönetiyor.
Bakın böyle görünecek.
Buradaki en büyük yırtıcılar onlar.
İlk bu set.
Ve çok az canlı onlara bulaşmaya cesaret ediyor.
Sonraki
Eğleniyor, balık tutuyor.
sonraki bu bir saniye, bunları da çıkartmam lazım.
Güzel zamanlarının tadını çıkarıyorlar.
Sonraki bu,
Ancak bugün işler biraz karışacak gibi.
ikincisi bu ve sonuncusu da bu.
Çünkü şehrin bu kısmına yeni bir patron geliyor.
Dört tane.
Büyük beyaz köpek balığı.
Ben bunu video dışında doldururum ya, işte video dışında doldurur mu ya?
Okyanustaki en eski katillerden biri. En mükemmellerinden biri. Çenesinde üç yüz kadar tırtıklı diş bulunuyor.
Ya ışık lazım bize.
Güçlü ısırığı uzuvları bile kesip atabiliyor.
Ya mecbur koyacağız. İlk bu set dedik.
Ancak köpek balığının kendini tanıtmak için acelesi yok.
Bir saniye.
Arkadan pusuya düşürmeyi tercih ediyor.
Topaz, Light.
Kürklü foklar yüzeyde eğlenirken köpek balığı karanlık derinlerde gizleniyor.
Aa, akıllıca.
Görünmeden kürklü foklara bakıyor. Ta ki foklar karaya dönmeye hazırlanana kadar.
Bir saniye şunu giyeyim. Çünkü ben böyle kalacaktım. Kalacaktım.
Şimdi köpek balığı Takipti. Bir hedefe odaklanabildi.
Arkadaşlar şimdi bunu geçti. Bunu ve bunu görünce korkmaz mıydı? Bir de yeşil bir şey bulalım buna. Orada cıvıldak kalmasın. Bak güzel armorlar veriyorum sana.
Başardı.
Bir de urani, uranium ha.
Okyanusun en büyük yırtıcısı bugün aç kalmayacak.
Abi ne olsun.
Büyüklük, hız, güç, silahlar.
Hadi bundan korkmazsın.
Büyük beyazlar bunların hepsi.
Anladım. Ama bundan ve bundan ve bundan korkardım yani azıcık da olsa.
Gösteriş yapmayı sever.
Her neyse biz ilk buraları tamir edeyim.
Ama bu müthiş katilin başarının
Sonra da videomuz her zamanki gibi eğlensin.
okyanusun her yerinde diğer katiller de kendi oyunlarını
Ezan okunuyor. Arkadaşlar ışıklandırdık. O zaman bugünlük videomuz bu kadar. Kendinize iyi bakın ve bay bay.